Enderun Medya. Ramazan Kayan, Yahudi ile sınavımız. Neredeyse dört ayı buldu. Terör devleti, Siyonist İsrail'in sürdürdüğü kirli, kinli, kanlı, kahpe ve kalleşçe katliam. Bu cürmü irtikab edenler, canavarlaşan bu mahluklar, işledikleri zulmü sıradanlaştırıp seri cinayetlerini sürdürüyor ve dünya kamuoyunun süreci kanıksamalarını ve alışmalarını bekliyorlar. Ancak unuttukları bir şey var. Aksa tufanı ile birlikte Siyonizmin dengesi ve tılsımı bozuldu. Taşlar yerinden oynadı. Oyun kurucular değişti. Yeni bir tarih yazılıyor. Bundan böyle tarihte, talih de bizden yana. Bu süreçte yaşananlardan hareketle yeni bir değerlendirmeye, yeni bir duruşa ve yeni bir duyarlılığa ihtiyacımız var. Bu bağlamda şu dört konuyu yeniden çalışmamız gerektiğine inanıyorum. bir. Siyonist İsrail Devleti. iki. İçimizdeki İsraillileşenler. üç. Yahudileşme temayülü. dört. İsrailiyat. bir. Şu an yeryüzünde tüm insanlığı tehdit eden en ciddi musibet nedir diye bir soru sorulacak olursa ilk aklıma gelen cevap Siyonizm ve emperyalizm olurdu. Bu musibet sadece Filistin'e, Orta Doğu'ya, İslam dünyasına yönelik değil. Tüm insanlık türüne ve tarihine yönelik küresel bir tehdittir. Evet, küresel kötülüğün örgütlü adresi bellidir. İsrail sadece askeri, siyasi boyutuyla değil, kültürel, bilimsel, düşünsel, sosyal, sanatsal, sanal, finansal vesaire. Akla gelebilecek insanoğlunun tüm yaşam alanlarında Siyonizmin sinsi sömürüsü sisteminin nasıl işlediğini görebilmekteyiz. Lobi, entrika, şantaj, kumpas, tuzak, hile, desise, ihanet, insanlık tarihi boyunca Yahudilerin alameti farikası olarak tezahür etmemiş midir? Dünden bugüne değişen bir şey yok. Yahudi cibilliyeti. Dün peygamberlerin kanına doymayan İsrailoğullarının bugün Filistinlilerin kanlarıyla doyacağını ve duracağını mı sanıyoruz? Öyleyse çok safız. iki. İçimizdeki İsraillileşenler. Siyonist olmak veya Siyonizme hizmet etmek için İsrail vatandaşı veya Yahudi olmaya gerek yoktur. Aynı zamanda İsrail vatandaşı olup İsrail ordusunda askerlik yapanlardan bahsetmiyorum. İsrail'den daha İsrailci Siyonist sevicilerden söz açmak istiyorum. İçimizdeki kripto İsraillilerden.
İsrail lehine enformasyon savaşını sürdüren, algı operasyonlarını aralıksız cansiperane devam ettiren, piyon, uşak odaklar, mihraklar, işbirlikçi iktidarlar, hain sivil oluşumlara dikkat çekme derdindeyim. Arap düşmanlığı üzerinden İslam'a nefret kusan Moiz Cohen mantalitesine vurgu yapmak ihtiyacı duyuyorum. üç. Yahudileşme temayülü. Yahudiliğe mensup olmadığı halde onlar gibi olma, onlara benzeme, onların yaşam biçimine özenme, öykünme, ilgi gösterme. Siyasette, sosyal hayatta, ekonomide, medyada, kültürde, sanatta, ailede, eğitimde onlara imrenme. Taklit etme hastalığı. Yahudileşme temayülü gizli ve güçlüdür. Ortamını bulunca nükseder. Hatta şunu bile diyebiliriz. Yahudileşme süreci küresel ve zamanlar üstü bir inanç sorunudur. Yahudileşme temayülü hakikati tahrif, dini tahribin örtülü gerçekleşme aşamalarıdır. İtidalden çıkıp inhirafa sapmaktır. İstikametten kopup istikbara batmaktır. Evet, İslam'ın asli mecrasından uzaklaşıp din adına birçok sapkınlık ve azgınlığa açık hale gelmektir. Belki daha net bir ifadeyle dini dünyevileştirmektir, sekülerleştirmektir. Unutmayalım ki Yahudileşmek temayülü bu ümmetin kıyametidir. Bu sapma İsrail'in kendisinden daha büyük tehlike olarak üstümüze geliyor. Yahudileşmekten korunabilirsek Yahudilerle başa çıkabiliriz. dört. İsrailiyat. İslami düşünce, anlayış ve yorumlarımıza yönelik diğer bir risk alanı İsrailiyattır. Yahudi, Hristiyan ve diğer dinlere ait kültür kalıntılarıyla dinin gerek lehine, gerek aleyhine söylenen, Hazreti Peygamber'e ve ashabına izafe edilen haber, kıssa ve hadiselere İsrailiyat diyoruz. Bu bilgileri filtrelemeden, Kur'an ve sünnetin süzgecinden geçirmeden almamız doğru olmaz. Dinde bulanıklığa, bir de hurafelerinin önünün açılmasına neden olur. İsrailiyat konusunda temkin, tenkit, tetkik ve tahkik gerekiyor. Ta ki bu sayede dini sahih bir zeminde temellendirmek mümkün olabilsin.